Kısır Dağı bembeyaz kar, davul zurna çekilsin bar, üzerinde festival var, gölün güzeldir Arpaçay.
Kars'ın Arpaçay ilçesindeki Çıldır Gölü, bu yıl renkli görüntülere sahne olan buz şenliğine ev sahipliği yaptı. Kars Valiliği ve yerel yönetimlerin desteğiyle düzenlenen bu etkinlik, bölgenin kış turizmini tanıtma amacı taşıdı. Çıldır Gölü'nün donmuş yüzeyinde yöresel ve Kafkas halk oyunları, körling, sürat pateni ve buzda arama kurtarma gösterileri gibi çeşitli etkinlikler yapıldı. Ayrıca aşık atışmaları ve kızak yarışları da büyük ilgi gördü. Sporcu Fatma Yade Karlıklı'nın buz pateni gösterisi şenliğin en dikkat çekici anlarından birini oluşturdu. Katılımcılar, davul zurna ve halk müziği eşliğinde halaylar çekerek etkinliği coşkuyla kutladı. Çıldır Gölü Buz Şenliği sadece bölge halkı için değil, kış turizmi meraklıları için de önemli bir etkinlik haline geldi. Etkinlik, bölgenin potansiyelini bir kez daha gözler önüne serdi ve her yıl daha büyük bir katılım bekliyor.
Kurumasın söğütleri, büyük verir öğütleri. Serhat Kars'ın yiğitleri, festivala hoş geldiniz.